Ve Valorant'ta şu an yüzde yüz bilen, yüzde yüz title'ına sahip olan bir oyuncu bile yok. Selamlar, da1moN Espor kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Champions Paris için maç tahminleri yapacağız. Biliyorsunuz ki Riot Games artık oyun kendi içine de pickem sistemi getirdi ve bununla beraber çeşitli ödüller kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda her zaman geleneksel yaptığımız V L R tarafı var. Bugün iki tarafı da yapacağız çünkü e, Valorant tarafındaki pick'emlerde sadece gruptan çıkacakları tahmin etmeniz gerekiyor. Ama V L R tarafındaki pick'emlerde maç maç bu maçı şu kazanır, bu maçı bu kazanır şeklinde ilerlemeniz gerekiyor. Dolayısıyla her zaman olduğu gibi iki taraftan da maç tahminlerimi nedenlerini anlatarak yapacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İlk olarak ödüllere bakmak istiyorum çünkü bazı ödüller var ve <laughs> özellikle yüzde yüz title'ı. Şu ana kadar iki kere pickem yapıldı Masters ve Champions'ta ve Valorant'ta şu an yüzde yüz bilen, yüzde yüz title'ına sahip olan bir oyuncu bile yok. Bilmiyorum bu Champions olur mu ama yüzde yüz her şeyi bilmek çok zor. Yine de amacımız tabii ki her zaman olduğu gibi yüzde yüz title'ını almak. Onun dışında en iyi yüzde yirmi ya da en iyi yüzde elliye girmenize göre de çeşitli uğurluklar vesaire veriliyor. Ee, bir tane faction'a katılmanıza göre burada bir coin grafitisi veriyor. Pick yapmanıza da ayrı bir tahminle alakalı, e, grafiti veriyor diyebiliriz aslında. Tabii gruplar var önce, sonra playoff'lar var. Maçlar belli olunca playoff'larda onun için de bir video yaparım. Ee, ama şu anlık grupları tahmin edeceğiz ve faction tarafında bu yıl tanıtılan bir özellik. Ee, bu şekilde faction'lar var. Siz pick'emlere girdiğinizde ilk size bunu soracak. Hangi gruba katılmak istersiniz? Dünyadan çeşitli içerik üreticilerin gruplarına katılabiliyorsunuz. Maalesef herhangi bir Türk içerik üreticisi yok. Ben de buradaki hem ödüllere baktım, hem de benim de kafa yapısı benzer olanlara baktım. Laz'ı çok seviyorum. Japon oyuncu, eskiden zaten hatırlıyorsunuzdur. Paper Rex tutuyormuş. Ben de birazcık Paper Rex'i destekleyeceğim bu Champions'ta. Dolayısıyla biraz da ondan ilerlemek istedim. İstediğiniz gruba katılabilirsiniz. Buradan sadece şuradaki ödüller değişiyor zaten. Ben Laz'ı seçtim burada. Laz'dan devam edeceğiz. Evet, pickem tarafına gelirsek önce Riot tarafındakini yapıyorum. Sonra maç maç olarak açıklayacağım. Öncelikle ben tek tek maçlara baktım. İşte son formlarına baktım. Birazcık da çok hafif haritalara da baktım. Çünkü haritalar birbirine karşı olan maçlar da önemli. Aynı grup içerisinde. Ee, benim genel olarak favorim Paper Rex olacak grup aşamasının başlangıcında. Yani playoff'lara kadar izleyeceğimiz maçlardan dolayı fikrim değişebilir ve hani farklı bir düşünceye sahip olabilirim. Ee, zaten maçları da yayında izleyeceğim bu arada. Hem bu YouTube kanalının canlı kısmında hem de Twitch tarafında, da1moN tarafında yayında olacağız. Ee, dolayısıyla o taraftan da maçları izleyebilirsiniz. Ben şu an Paper Rex zaten favori gördüğüm için kafamda Paper Rex'i kendi grubunu da favorisi olarak görüyorum ve birden çıkmasını bekliyorum. Şimdi burada e, enteresan bir grup var. Çünkü X L G bir önceki e, stage'de Çin şampiyon olmuştu fakat Masters hiçbir şey yapamamıştı. Giant X Beklenmedik Champions adayı diyelim. <laughs> Üzerine çok konuşmak istemiyorum. Ee, ve Sentinels tabii ki Amerika ikincisi. Amerika tarafındaki tek taraflı, tek kutuplu bir tarafta. Yani hep G iki kazanıyor, Sentinels ikinci oluyor. G iki kazanıyor, Sentinels ikinci oluyor tarafında. Bu sefer üçüncü oldular bu arada. İkinci olmadılar. Ee, ve N R G'nin de arkasında kaldılar. Şimdi ben Sentinels'i çok favori görmüyorum normal şartlarda. Fakat X L G'nin uluslararası karnesi kötü olduğu için e, ve Giant X'e de yeterince güvenmediğim için Sentinels'ini ikinci olarak koyacağım ve bu şekilde yapacağım. Burada neler sürpriz olabilir? Yani sürpriz deneme olarak X L G'yi çıkarmayı deneyebilirdim. Bir önceki uluslararasında tecrübesizlerdi. İlk defa geldiler, beceremediler ama artık daha ayağı yerlere basıyor diyebiliriz. Bu bir ihtimal. Ee, diğer taraftan Giant X sürpriz maç yapmayı seviyor. Ee, fakat normal şartlarda burayı Paper Rex Sentinels'in diğerlerine bırakmaması lazım ve ben de birazcık burada favorilerden ilerlemek istiyorum. B grubuna gelirsek, B grubu birazcık daha e, karışık. Ne anlamda karışık? Benim gördüğüm kadarıyla Twitter'da soranlardan da e, B grubu biraz insanların ulan bunu mu çıkarsam yoksa şunu mu çıkarsam diye tereddüt ettiği gruplardan biri olmuş. E, bu tarafta B L G var, Çin şampiyonu, M I B R var. E, Amerika tarafındaki son seed, dördüncü seed olarak geldi. R R Q var, yine final oynadı, ikinci oldu. Bir önceki sene şampiyon olmuştu. Bu sefer Paper Rex'e kaybettiler ve FNATIC var zaten. FNATIC erken elense de topladığı puanlar sayesinde E M A'dan üçüncü olarak gelmeyi başarmıştı. Bir kere M I B R'ın bence zaten Champions'a gelmesinin sebebi Amerika'nın çok güçlü olması. Yani sekiz puanla Champions'a e, puandan otomatik olarak çıkabilen başka bir takım yok. Ben M I B R'ı her ne kadar Aspas da olsa ki Aspas'ı da çok formda bulmuyorum, E, bu grubun sonuncusu olarak konumlandırmak istiyorum. Buradaki sıkıntı bu üçlü arasında. Çünkü bu üçlü de şu an aktif olarak iyi. FNATIC son zamanlarda biraz çalkantılıydı fakat acaba E M A playoff'undaki sıkıntıyı taşırlar mı? Bence bir miktar taşırlar. Fakat yine çıkıyor olmaları lazım gibi geliyor. Ben burada B L G'yi birinci olarak çıkaracağım. Çünkü B L G gerçekten formda ve iyi bir oyunla görüyorum. Bu benim sürpriz pick'im. Ya B L G nasıl olur? Ya Asya sevdalısı da1moN Çin takımını birinci çıkardı demeyin. Diyebilirsiniz. Fark etmez gerçi. Ama e, bir yerlerden sürpriz bir şey yakalamak için biraz da riskli olanı seçmemiz lazım. Benim buradaki riskli tercihim B L G olacak. Bilibili Gaming olacak. R R Q ile FNATIC arasında bilmiyorum. Ama Fnatic'in gruplarda eleneceğine inanmak istemiyorum. O yüzden FNATIC ve R R Q'yu da bu şekilde konumlandırıyorum. R R Q bu gruptan çıkarsa hiç şaşırmam. Yani burada X L G Giant X'e daha çok şaşırdım ama R R Q'ya mesela hiç şaşırmam diyebilirim. Ve bu şekilde de B grubunu tamamlayalım. C grubuna geldiğimizde büyük isimler, büyük organizasyonlar var. Fakat ne kadar formlar tartışılır. Liquid Avrupa şampiyonu olarak geliyor. D R X her Champions olduğu gibi bu Champions da burada. Fnatic'le beraber şu an kadarki bütün Champions'lara katılan iki takımdan biri. M R G bayağı büyük bir çıkışta. E D G ise bayağı büyük bir düşüşte, geçen yılın Champions kazanan takımı.
Şimdi burada ben E D G'ye güvenmiyorum. Bence E D G yıl içindeki sorunlarını çözemedi ve bayağı kötü. Bilmiyorum, Champions'ta bir anda mod açılırsa yeniden kanka herkesi vurursa, hani biz son şampiyonuz diye girerlerse belki bir şey değişebilir ama birazcık bilmiyorum ee, diyebileceğim yer. Şimdi burada normal şartlarda şunu yapmak en mantıklısı gibi geliyor bana. Ee, bence Liquid şu anki oyunuyla kaybedecek mi kaybedecek mi diyorsun, kaybetmiyor. O yüzden diğer takımlara göre daha çok güven veriyor Avrupa tarafında. Ee, N R G çok iyi yükselişte, çok iyi bir oyun ortaya koyuyorlar genel olarak. G iki yenemediler ama kötü mü oynadılar? Bence okey oynadılar. G iki Amerika'da biraz yenilmez takım oldu iyice. Ee, D R X, evet benim için zor tercih. <laughs> D R X'i nereye koyacağız? D R X'i çıkartacak mıyız, çıkartmayacak mıyız? Ee, yani ne yalan söyleyeyim, D R X yine tam o orta gidişatta gidiyor. Hani bir D R X performansı vardır ya, ondan devam ediyor. Ama şöyle bir istatistik var arkadaşlar. D R X şu ana kadar gruplarda hiçbir açılış maçını kaybetmedi. D R X şu ana kadar hiçbir zaman en zor gruba düşse çıkamamazlık edemedik. Bundan önce çok daha zor gruplara düştü. Prime Fnatic'li gruplara, Loud'lu gruplara vesaire düştü ve çıkabildi. O yüzden burada yine D R X'ciliğimizi konuşturuyoruz ve D R X'i yukarı almak istiyorum. Bilmiyorum bu grupta N R G dışarıda kalır mı? Kalmaması lazım ama e, bu grubun riski de ikincilik tarafında kullanıldı. Burada birinci, burada ikinci risk kullandım. Bence burası en mantıklı, en favorilerin tercih olduğu zaten seçim. Diğer tarafta da arkadaşlar, burada kızacaksınız bana. Ama Heretics'in son Avrupa performansı çok soru işareti bıraktı. Ben o yüzden burada Heretics'i çıkartmayacağım. G iki kesin birini çıkarıyorum. T bir ikinci çıkarıyorum. Dragon Rangers'ı dördüncü olarak tamamlıyorum. Ee, ve da1moN One'ın D R G'ye gelmesi çok bir şey etki eder mi zannetmiyorum. Benim fikrim bu yönde. Ee, T bir ya da Heretics'ten biri çıkar. HERETICS E M A'yı kötü geçirdiği için HERETICS üçe koydum. Bence T bir ile HERETICS oyun tarzı olarak da, e, kompozisyon olarak da, harita olarak da birbirine çok benziyor. Yani sonradan fark ettim ama bu takımı, bu iki takımı birbirine çok benzetiyorum. Normal oyunlarında. Bazen çok oynadıkları zamanlar tabii çok farklı takımlara evrilebiliyorlar. Çok yenilmez takımlara evrilebiliyorlar ikisi de. Ki biri Master şampiyon oldu bu yılın başında. E, fakat ben tercihimi bu böyle kullanacağım. E, bu tarafta da yine bu ikisinden biri çıkar. İkinci olarak G iki'da birinci olarak çıkar diye düşünüyorum. Ve bu şekilde aslında e, ilk tarafı tamamlıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bir şey duyuracağım. Gruplar var. Geçen yılda leaderboardlar yapmıştık. Yani Girebileceğiniz ve sıralamanız, aldığınız puanların gözükebileceği, kendi aramızda yarışabileceğimiz leaderboardlar koydum. yüz kişilik sınır var. O yüzden şu an da1moN bir oluşturdum ve linkini e, açıklama kısmına yorumlara koyacağım. Buraya katılıp kendi pick'emlerinizi yaptığınızda puan sıralamanız burada gözüküyor. Kendi aramızda da yarışabiliriz. Eğer burası dolarsa da ikinci grup açacağım, üçüncü grubu açacağım. O şekilde devam edeceğiz. Geçen yıl binden fazla kişi vardı. Yaklaşık e, bin iki yüz kişi olması lazım. on iki grupla beraber e, katılmıştınız. O yüzden yine benzer bir şey yapmayı planlıyorum diyebilirim. Ee, bir diğer yandan V L R tarafına geçelim. Çok uzatmadan zaten hangi takımla çıkacağımızı, çıkartacağımızı belli ettik. Sadece bu tarafta da bu takımları yürütmesi kaldı. Evet, şimdi V L R tarafına geçelim. Zaten hangi takımları çıkartacağımızı söyledim. Sadece maç maçta bunları bir yapıp bu taraftaki pick'emlerimizi de kitlemek istiyorum. Paper Rex, X L G, Paper Rex, Giant X, Sentinels, Sentinels ee, ve aşağıdaki X L G, Giant X'i X L G'ye vermek istiyorum. Paper Rex birinci, Sentinels de ikinci olarak çıkıyor az önce yaptığımız gibi. Ee, B grubu tarafında Bilibili'nin ikide iki kazanacağını ve birinci çıkacağını demiştik. Buraya FNATIC, buraya R R Q, buraya FNATIC olarak düşünüyorum. C grubunda Liquid D R X, Liquid'in ilk maçı kazanacağını, M R G'nin ilk maçı kazanacağını, devamında D R X'in lower bracket'tan hop, lower bracket'tan geleceğini koyduk. D grubunda G iki HERETICS maçı çok iyi bir maçla başlıyor. Dediğim gibi yayında izleyeceğiz bunları. Ee, ve G ikinin dümdüz iki sıfır iki sıfır belki de geçebileceğini. Ee, burada da T bir HERETICS maçının çok yakın bir maç, belki uzatmalı maçla beraber T bir'e gideceğini düşünüyorum. Ben e, Ankara'ya eve yeni geldim. İçerikler devam edecek artık bu saatten sonra düzenli bir şekilde içeriklerle karşınızda olacağım. Hem canlı yayın hem YouTube tarafında. Ee, dolayısıyla maçları da kaçırmayın diyorum. Ve bu pickem videosunu çok uzun tutmadan bitirmek istiyorum. Sizin fikirlerinizi, katıldığınız katılmadığınız noktaları yorumlara bekliyorum. Aynı zamanda dediğim gibi kanalı izleyenlerin çoğu abone değil. O yüzden abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.